Kendini suçlu hissedenlere elli, altmış, yetmiş, kırk beş, otuz beş, altmış beş bu yaştaki insanlara bireysel çalışma yapıyorum ve hepsi suçlu. Suçluyum diyor. Hak etmiyorum diyor. Çok değersizim ve bu dünyaya ait hissetmiyorum. Genel duygularınız bunlar. Ve bunların hepsi suçlu çocuklar. Suç ailede başlıyor. Suç anne babadan alınır. Suça teşvik ediyoruz çocuklarımızı. Nasıl mı? Bunu yapma. Yanlış yaparsın. Böyle davranma. Bak kızarlar. Elalem ne der senin bu davranışından sonra? Kavga ediyoruz kocamızla. Sen bana bunu nasıl yaptın da bak oradaki hanıma bunu almışlar, sen bana almıyorsun. Sen ne biçim adamsın? Ben benim elimden bu kadar geliyor. Beğenmiyorsan git bu evden. Bu çocuk bu sözleri duyunca nasıl suça yatkın olmayacak?